Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video şekliyle karşınızdayım. Bugün babamın telefonundaki hesaptayım. Bunun nedeni kendi telefonumdaki bütün görevleri bitirdim ve yapacak şey kalmadı. Önce bir savaşçıları göstermek istiyorum. Kupa yolu savaşçılarından 7 tane var. Daha bakıyoruz kupa yolu savaşlardan Emz, Bo, Tick ve 8 bit bile yok. Sonrasında Kupa yolu savaşlarını geçtikten sonra Rosa, El Primo, Barley ve Poco, yani bütün enderler. Penny, Carl, Jackie, Rico ve Daryl, yani bütün süper enderler var. Bir tane de destansım var. Bugün bir karakter bekliyorum Brawl Pass'ten. Abi ya bu geliyor. Abi bu gelmesin ya. Bugün bir tane karakter bekliyorum diyecektim ama yok ki. Hiç alamayacağım bir tane. Neyse. Çift hesaplaşma görevi yapacağım bir tane. Görevlere önce bakayım. Şunda 100 veriyor. Tamam, bunu yapacağım. Tekrardan söylüyorum, bu şekilde video çekmemin sebebi babamın telefondaki hesapla çekmemin sebebi kendi telefonumda çekecek şey bulamıyorum. Bea'yi çok seviyorum. Acaba nedeni bilmiyorum. Bea çok havalı geliyor bana. Şöyle. Burada adam mı var? Ne yapıyorsun takım arkadaşım salak galiba, neyse. Önüne gelene sıkıyor. Her şeyi sıkıyor. Şurada. Alıyordum az daha. Ha, benim takım arkadaşım kötü oynamıyor en azından. Biraz vuruyor, bir şey yapıyor. Bot olsa üzülürdüm. Hadi, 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 hadi. Lan hayır. Ya kamera da gitti. Arkadaşlar şu an çok beleş, yani çok fakir şeylerini de çekiyorum. Çünkü yani gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Telefonu yaklaştırmak için. Bekleyin, geliyorum. Tamam, geldim. Bir sıkıntı yok. Şu anda bir sıkıntı yok. Takım arkadaşımız bir daha oynamak istiyor. Hayır, ben seninle bir daha oynamayacağım. Çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar kulüp arıyorum babamın telefonundaki hesabında. Eğer bir kulübünüz varsa bana haber vermeyi unutmayın. Çünkü hiç kulüp bulamıyorum katılacak.
Gerçekten katılacak kulüp bulamıyorum. Çok saçma. Katılıyorum, küfür ediyorlar, çıkıyorum. Çünkü nazik bir kulüp izliyorum. Bütün katıldığım kulüplerdeki çocuklar küfür ediyor işte. Siz şeysiniz, siz busunuz. Böyle küfür ediyorlar, sinirim bozuluyor. Takım arkadaşım saniyesinde nasıl ölebiliyor ya? Bu kadar ya, bu kadar ya, bu kadar basit ya. Shelly geliyor, Shelly geliyor. Git bakayım, git bakayım, git bakayım Shelly. Bul git, bul git, bul git. Git oğlum, git. Robot peşimize takıldı ya. Biz zaten robot var. Biz zaten biz varız şu oyunda, değil mi robot? Aldım. Easy. Abi neden? Neden ya? Kalitesiz çekimlerle uğraşıyorum ya. Neden ya? Orada Frank çıkmasaydı alıyordum onu ya. Frank bir anda ortaya çıktı ya, inanılmaz. Ya bu ara çok video çekesim yok çünkü Brawl Stars sıkmaya başladı. Size bir şey göstereceğim. Bu hesapta oranıma bakacağım öncelikle. Oranlarım yüksek mi? Hiç bilmiyorum. Ama benim diğer hesabımdaki efsanevi oranım 0,1223. Ve ne kadar mega kutu, ne kadar küçük kutu, ne kadar ücretsiz kutu, ne kadar büyük kutu açarsam açayım hiçbir şey çıkmıyor. O hesapta tam olarak buradayım. Bu zamana kadar hiçbir karakter çıkmadı. Oranım artıp duruyor ama hiç karakter çıkmıyor. O yüzden pek Brawl Stars oynayamıyorum bu aralar. Çok sıkılıyorum Brawl Stars oynayınca. Arkadaşlar biraz sıkıldım zaten. Yani <laughs> bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle video için videoya like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.